Sen.
Ben. Sen. Ben.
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 Sen.
Ben.
Seni seçerdiniz.
Oynardınız.
Hmm. Bunu önce cevap.
Erdem. Çok isterdim. <laughs> Erdem'i oynamayı çok isterdim. Ee, sen?
Yani ben Fifi Melok arasında gidip geliyorum şu an. İkisi de çok yüksek ve farklı.
Biz buradayız diye mi?
<laughs>
<laughs> Çıkalım istersen.
Tamamen o. <laughs> Tamamen o. Yoksa Ayfer aslında.
Hayır ya, çok iyi bir karakter.
<laughs> Vallahi alakası.
<laughs>
<laughs> Ayfer'e de oynardım, evet.
I'm taking falan.
Ayfer çok güzel bir karakter.
Aynen, Alptekin.
I'm taking
Alptekin. Um,
Yok ya, Fifi de çok iyi karakter. Melo da çok iyi. Ama o yüksek yüksek oluşunu Melo isterdim.
ben Melo'nun hayallerine... Ya Melo'nun hayalleri efsane.
Evet, hayal dünyası.
<laughs> Onları oynamayı ve canlandırmayı çok isterdim.
Evet, o sırf o yüzden.
Ama Fifi'nin de Erdem'le olan...
Hayır, Fifi'nin gizemi ya, inanılmaz gizemli bir karakter. Ne iş yaptığı belli değil. Bir şeylerle konuşuyor sürekli birileriyle.
Ha evet ya.
<laughs> Bence çok enteresan.
Um,
Buradasınız diye değil.
Biliyorum ya. Arada da konuştum.
Yani
um, yok başla.
devam edecek misin buna?
Ha, görebiliyorsun beni tabii.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Şimdi mi anladım?
<laughs> Ne olacak şimdi?
Kestik.
<laughs> Değil mi?
Kestik. S M S, bir dakika şarjım.
Uh, how can you describe your friendship off camera?
Senden de var.
Buradayız, buradayız.
Birbirinizde sevmediğiniz huy ne?
En sevmediğiniz huy ne? Bunu seçtim. Bunu bilerek seçtim.
Okey, bu var ya, bu direkt Kerem göm sorusu.
Bunu bilerek seçtim. Evet.
Kerem'i gömeceğiz. Hadi bakalım.
Başka neden seçeyim bu soruyu?
Tamam, göm bakalım.
Çünkü sen beni ilk live'dan beri gömüyorsun.
Ne?
Evet. Her şeyin bir karşılığı olmalı.
Hayır ya. Tamam, göm.
Yapacak bir şey yok.
Göm.
Gömüyorum.
Neyimi sevmiyorsun?
Başım başım. <laughs> Evet.
Neyimi sevmiyorsun?
Neyini sevmiyorum?
Neyimi sevmiyorsun?
Mustafa.
Kaç günümüz kaldı? Ne diyorsun? İki günümüz kaldı.
İki gün. Çok tatlıymış bu.
Sen Çal Kapımı
Çarşamba günü.
Fox T V'de.
Woo!
Ya, ya şey diyorum. Ya keşke Bige de olsaydı be.
Hesapları takip edebilirsiniz. Öyle. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Öpüyoruz sizi. Kapatayım mı?
Kapatabilirsin.
Kapıyorum. Hadi bay bay. Sizden önce tanışıyor muyduk? Hayır.
Tanışmıyorduk.
İlk defa tanışıyoruz. Son kaç aydır?
İki ay.
İki ay oldu mu?
İki ay oldu mu?
Yok ya, bir buçuk ay.
Olmadı. Bir buçuk ay.
Bir karantinada e, Zoom'dan bayağı bir konuştuk ettik falan filan. E, öyle. E, ilk tanışmamızda şöyle anlatacağım, anlatacağım.
Ne? Bunu anlatmayacaksın. Nasıl?
E, ilk tanıştığımızda bir buçuk kilo erik yedim. E, ve sonra yirmi dakika sonra
Ben de o ayıp olmasın, hepsini bitirmesin diye bir tane.
o yüzden sildirdi. Ve tabii sildirdi.
Ben sildirmedim.
Ve tabii e, sildirdi.
Ama sonra seni de etmemişti.
Tabii save etmedi çünkü save etmesini unuttum.
O yüzden.
Neyse, save etmediğim için bir tane daha çekiyoruz ama bu akşam live'ımız var. Aynı zamanda bölümümüz var.
Aynı zamanda iddiamız var.
İddiamızı açıklayacağız bu akşam.
Onu açıklayacağız.
Nedir iddia, onu açıklayacağız. O yüzden sizi seviyoruz.
Öpüyoruz.
Live'de görüşürüz. Bu akşam da görüşürüz. üç video oldu. Fuck, fuck, fuck. üç oldu. Fuck. Bir şey diyeceğim mi?
Sete geldim, herkes geldi, herkes iş başında. Kim yok tahmin edin? Anıl İlter yok. Ben her sabah Anıl İlter'i beklemekten sıkıldım. Gerçekten sıkıldım ya. Hazırlık için onu bekliyorum, giyinmek için onu bekliyorum, sahneye girmek için onu bekliyorum. Laf geçmek için yeter artık, geç kalmasın.
Ya Andaç'ım biraz hızlan kardeşim, bak Melisa bekliyormuş kızcağız oralarda.
Beklesin abi ya, ne olacak?
Ya ne demek ne olacak kızcağız orada laf geçelim diyor. Hazırlık olsun diyor, hemen başlayalım işimize diyor ya. Sen...
Bir şey olmaz abi ya, ne olacak?
Ya of. İyi madem dur da şurada bir kahvaltı falan edelim. Yok mu gözlemeci falan, iyi bir kahvaltıcı var mı burada?
Şurada.
Gitmeden şey yapalım.
Ne, ne diyeceksin sen şimdi?
Ben diyeceğim ki ya Anıl diyeceğim. Bu diyeceğim Bilge seni bana karşı doldurmaya çalışıyor. Ben seninle çok güzel bir partnerlik içerisindeyim. Bana metanetli ol, Anıl'a katlanabiliyor musun falan diye sorular sorup sorup duruyor. Ne bu diyeceğim ya?
Ama az önce çektiğinden pişman oldun, şimdi bunu yapacaksın.
Evet. Hayır, ara karıştırma, karıştırıyorum o yüzden.
Yani ben kendim yapacağım ama
Ara karıştırıcısın.
Sana o da gidip Anıl.
benmişim gibi.
Yani sen bir ara karıştırıcısın yani.
Tabii, evet.
Öyle birisin çünkü.
Evet.
Çorbacı o, çorbacı.
Sen öyle birisin. Sen öyle birisin.
Çorbacı.
Nasıl mutlusun doğru söyle.
Çiçekler bana geldi, sana değil. Bana geldi. <laughs>
Gidiyor musun ya?
Gidiyorum.
Ya gitme. Ya ben bu Anıl'la artık baş başa kalmak istemiyorum. Çok sıkılıyorum abi.
Ben sana ben sana onun tüyolarını vereceğim.
Kaprislerine dayanamıyorum. Hı.
Nasıl baş edeceğini ben hepsini sana anlatacağım.
Yok. Sarp da verdi.
Şimdi metanetli ol, sabret, güçlü ol.
Ne yapacağım bilmiyorum artık. Çok sıkıldım. Gerçekten katlanamıyorum.